Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinin gündemine bakacağız şimdi. Kazakistan'da Cumhurbaşkanı Kasım-Cömert Tokayev'le üst düzey bazı devlet yetkililerine suikast girişimi planlandığı ortaya çıktı. Konuyla ilgili bir ajan gözaltına alındı. Kazakistan Ulusal Güvenlik Komitesi gözaltına alınan kişinin Kazakistan vatandaşı olduğunu açıkladı.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Cömert Tokayev'e suikast planı çökertildi. Tokayev ve bazı üst düzey devlet yetkililerine karşı düzenlenecek olan suikast planı fark edildi ve bir ajan gözaltına alındı. Kazakistan Milli Güvenlik Komitesi yabancı istihbarat servisine çalışan ajanın Kazakistan vatandaşı olduğunu açıkladı. Gözaltına alınan kişinin suikastın yanı sıra güvenlik güçlerine de terör eylemi planladığı açıklandı. Ajanın ülkede Rus karşıtı propagandayı teşvik etme ve sosyal medyada paylaşımlar yaparak toplumda Rus düşmanlığı yaratmaya çalıştığı belirtildi. Ön soruşturma sırasında ajanın yabancı bir devletin talimatları ve çıkarları doğrultusunda bu eylemleri gerçekleştirdiğini kabul ettiği açıklandı. Ulusal Güvenlik Komitesi Nur Sultan'da düzenlediği operasyonda yabancı yapımı susturuculu keskin nişancı tüfeği, uyuşturucu madde ve yüklü miktarda para da ele geçirdi.